İsmi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayları arasında ön plana çıkan, yirmi yıl boyunca aralıksız Türkiye Gazeteciler Sendikası Şube Başkanlığı yapan EGEKOP Genel Başkanı Hüseyin Aslan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyelik başvurusunu bizzat Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptı. Resmi adaylık açıklamasını iki Kasım'da binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirecek olan Aslan'a parti rozeti ise ilk grup toplantısında yine Kılıçdaroğlu tarafından takılacak. Kılıçdaroğlu, Aslan'la görüşmesinde Sayın Aslan, projeci kimliği, halka yakınlığı, üstün yönetim becerisi, bilgi, birikim ve donanımı, ayrıca da sosyal belediyeciliğe verdiği önem partimize büyük güç sağlayacaktır dedi. Aslan, Ankara'da ayrıca partinin üst düzey isimleriyle de bir araya geldi. Sosyal demokrat kimliğiyle yakından tanıdığı Aslan'ın partiye katılımından büyük memnuniyet duyduğunu belirten Kılıçdaroğlu, Sayın Aslan bugüne kadar aktif siyasette yer almamış olsa da bugüne kadarki duruşuyla aslında tarafı belli olan bir dostumuzdu. Hem sendika başkanlığı hem de EGEKOP Genel Başkanlığı gibi iki önemli sivil toplum görevini başarıyla yürüttü. Çağdaş toplu konut projeleriyle İzmir'in modern yüzünün oluşmasına büyük katkı sağladı. Projeci kimliği, halka yakınlığı, üstün yönetim becerisi, bilgi birikim ve donanımı, ayrıca da sosyal belediyeciliğe verdiği önemle ön plana çıkan Sayın Aslan'ı partimiz saflarında görecek olmaktan mutluyum. Bu özellikleri partimize özellikle İzmir ölçeğinde büyük güç sağlayacaktır dedi. Aslan, daha önceki başkent temaslarında da birçok C H P'li üst düzey siyasetçiyle bir araya geldi. Aslan, C H P Genel Başkan Yardımcıları Gökhan Günaydın, Gürsel Tekin, Adnan Keskin, Nihat Matkap, Faruk Loğoğlu, Faik Öztrak, Erdoğan Toprak, Sezgin Tanrıkul'la da görüşmeler gerçekleştirdi.